Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere et kavurması, pirinç pilavı, ayran yaptık. Kanalımıza bekleriz herkesi. Desteklerinizi, yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bugün et kavurması yapıyoruz. Yağımızı tavamızda eritiyoruz. İyice eriyene kadar kavuruyoruz yağımızı. Evet arkadaşlar, yağımızı kavurduk. İyice kızarttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de etimizi döküyoruz. Evet arkadaşlar, kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte biraz pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, et kavurmanın yanında pirinç pilavı yapacağız inşallah. Yağımızda şehriyemizi kavurduk arkadaşlar iyice. Şu anda pirincimizi döküyoruz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. Şu anda pirincimize biraz tuz atıyoruz arkadaşlar. Az kavurduktan sonra suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda pişmeye bırakıyoruz. Kapaklarını kapatıyoruz arkadaşlar. Et kavurmamız ve pirinç pilavımız hazır arkadaşlar. Pişmeye bırakıyoruz. Herkese afiyet.